En iyisi.
Tamam.
Çok iyi enerji verirler ve sinirleri yatıştırıcı etkisi var. Çünkü dedik ki biraz önce kahveyi içtik, gitti beyine dopamin ve noradrenalin geldi. Onlar hemen sinir impulslarına gitti. Çok sinirliyseniz gevşetti, gerginseniz. Eğer herhangi bir yerde bir tıkanıklık ya da bir sinirsel tembellik söz konusuysa onları uyardı ve güne çok iyi bir şekilde başlamış oldunuz. Enerjinizi de sabah ilk içilen kahve, yani 2 saat sonra ya da 3 saat sonra kortizolu etkilemeyecek şekilde. Aynı zamanda var olan enerjiyi kullanmanız için depoluyor. Hani mesela oturuyoruz, içtik, hemen o enerjiyi kullandırtmıyor sana. Kaslarda depoluyor, sonra kullan diyor işine geldiği zaman. Çünkü kaslarda enerji depolamak, karaciğerde glikojeni depolamak çok uzun işlemler normal şartlarda. Ama o hemen çok kısacık bir sürede yapabiliyor.
Aç karnına kahve içilir mi?
Yani şöyle, onun içerisinde mideyi yoracak, mideye sorun yaratacak herhangi bir şey yok.
Yaşasın.
O anlamda çok olmamak suretiyle, miktarı dengede tutulmak suretiyle evet içilebilir.
İşte bir fincan Türk kahvesinden söz edecek olursak o zaman ben yanlış yapmıyormuşum.
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet, orada sorun yok, orada sorun yok.
Mutlu oldum.
Sonra kahve çok iyi bir yağ yakıcı. Yani zayıf, evet, kahve gerçekten hem lipoliz olayını gerçekleştirmek üzere hem de var olan enerji, yani kahvaltı yaptınız diyelim.
Duymak istediğimiz <laughs> püf nokta.
İçerisinde biraz bal vardı, şeker vardı falan filan. Onların hemen yakılmasını sağlayan bir etkiye sahip. Depolatmıyor.
Oo, o zaman hocam yemekten sonra hani hazmetmek için bir kahve içilir ya, Türk kahvesinden ben hep söz ediyorum.
Ya işte hazım demenin sebebi odur zaten.
O da mı doğru o zaman?
Evet, odur. Doğrudur. Tabii ki doğrudur. Ya şimdi bazı şeyler denenmeyle yapılmış olan durumlar. Yani hani tabii her söyleneni bir kabul olarak görmemek lazım ama o ta geçmişten günümüze gelmiş ise, sürdürülerek hala da devam ediyorsa yanlışlar çünkü bir noktada durur. Ket vururlar ona. Yani bir sorun olur, bir dönemeci olur ama bu tip şeyler doğrudur. Yani kahve kesinlikle enerjiyi açığa çıkarmada etkili bir rol oynuyor. Çünkü beyine gittiği için, beyindeki o hormonları aktive ettiği için normal yağların yağ asitlerine dönüşerek mobilize olmasını sağlıyor ve böylece yağın depolanmasını engelliyor ve yağ yakıcı özelliği bundan. Yani hem enerjiye dönüştürme açısından hem de lipoliz dediğimiz olaydan dolayı.
Çok güzel. Hocam.